Arkadaşlar selamlar. Dik üçgende trigonometrik bağıntılar konusunun ilk testine hep beraber başlayalım. İlk soruda yukarıdaki şekil eş birim karelerden oluşmuştur denilmiş ve buna göre tanjant alfa ile tanjant beta toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen bakalım. Arkadaşlar bir kere şuradaki açının ölçüsü beta ise o halde bu açının ölçüsü de yine ne olacaktır? Yine beta olacaktır. Şimdi beta'nın ve alfanın tanjant değerlerine ulaşabilmek için arkadaşlar ne yapıyoruz? Buradaki şekli tamamlıyoruz. Şöyle. Şeklimizi bir tamamladığımızı varsayalım arkadaşlar. Şurası doksan derece olacaktır. Ve bu arada bu gördüğümüz kareler hepsi arkadaşlar birim kareymiş. Dolayısıyla her bir kenar uzunluğunun bir birim olduğunu biliyoruz. O halde notumuzu düştük. Şimdi şöyle bir isimlendirme yapalım isterseniz. A B C. A B C dik üçgenine baktığımız zaman tanjant alfayı bir araştıralım arkadaşlar. Alfanın karşı dik kenar uzunluğu ne geldi arkadaşlar? bir artı birden iki birim geldi. Bölü komşu dik kenar uzunluğu bir artı bir artı birden o da üç geldi. Dolayısıyla tanjant alfanın iki bölü üçe eşit olduğunu görüyoruz. Peki bir de ne lazım? Tanjant beta lazım. Şimdi arkadaşlar beta ile alfa arasında nasıl bir ilişki var? Alfa ile beta'nın toplamı, bakın şurası doksan derece olduğu için alfa ile beta'nın toplamı doksan derecedir. Dolayısıyla bizden tanjant beta'yı isterken aslında tanjant doksan derece eksi alfa istiyor. Peki tanjant doksan eksi alfa ne demektir? O da kotanjant alfa demektir. Yani tanjant beta'nın kotanjant alfaya eşit olduğunu görmüş olduk. Çünkü birbirini doksan dereceye tamamlayan iki açı ölçüsünün birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşitti. O halde arkadaşlar kotanjant alfayı araştıralım. Kotanjant alfa da tanjant alfanın çarpma işlemine göre tersiydi. Yani bir bölüsüydü. O halde tanjant beta demek yani bir bölü tanjant alfa demek, o da bir bölü iki bölü üçten ne eşit olacaktır? üç bölü iki eşit olacaktır. Şimdi biz tanjant alfanın iki bölü üç ve tanjant beta'nın da üç bölü iki olduğunu bulduk. O halde bu toplamında on üç bölü altı olduğunu söyleyebiliriz. Böylece cevabımız Ceyhan seçeneği diyerek geçiyoruz ikinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. Yukarıdaki şekil eş beş tane dikdörtgenden oluşmuştur denilmiş. Buna göre tanjant alfa kaçtır diye soruluyor. Haydi bakalım. Arkadaşlar bizim dikdörtgenlerimizin kısa kenarı ile uzun kenarı arasındaki ilişkiyi görmemiz lazım. Bakın şurada dikdörtgenimizin üç tanesi yan yana gelmiş ve üç tane kısa kenar uzunluğu, bakın üç tane kısa kenar uzunluğu. Biz o kısa kenar uzunluğuna x diyelim. Uzun kenar uzunluğu da y olsun.
Burada ne eşit aslında arkadaşlar? İki tane uzun kenarın uzunluklarının toplamına eşit. Dolayısıyla ne görmüş olduk? üç x eşittir ikiye. Dolayısıyla buradan oran orantı mantığı ile x dediğimiz uzunluk eğer ki üç k'ya, özür dilerim, iki k'ya eşit ise y de ne eşit olacaktır? üç k'ya eşit olacaktır. Dolayısıyla biz kısa kenar uzunluklarını iki k, uzun kenar uzunluklarını da üç k olarak kabul edebiliriz. O halde hemen yerlerine yazalım buyurunuz. Burası kısa kenar yani iki K, alt tarafta uzun kenar var üç K, kısa kenar iki K, iki K, iki K, süper. Bize de ne sorulmuştu? Tanjant alfa. O halde şöyle A B C dik üçgeninde arkadaşlar alfanın karşı dik kenar uzunluğu kaç birim geldi? A B uzunluğu beş K geldi ve komşu dik kenar uzunluğu da, o da B C uzunluğu, o da altı K. O halde cevabımız beş bölü altı olarak neyi bulmuş olduk? Tanjant alfayı bulmuş olduk. Cevabımız Adana seçeneği diyoruz ve geçiyoruz üçüncü soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik üçüncü soruya. A B C ikizkenar üçgenmiş ve A B doğru parçasının uzunluğu A C doğru parçasının uzunluğuna eşit olarak verilmiş ve sinüs alfada üç bölü beş olduğu söylenmiş. Peki buna göre kotanjant beta kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar alfanın sinüsünü kullanabilmemiz için bu alfayı, yani alfa derecelik açıyı bir dik üçgenin içinde barındırabilmemiz lazım. O halde gelin beraber C noktasından A B doğrusuna, doğru parçasına bir dik indirerek sorumuza başlayalım. Şöyle bir dik indirdiğimizi varsayalım arkadaşlar. Bu dikmenin ayağı da H noktası olsun. Şimdi bakınız dikkat. Alfanın sinüsü üç bölü beşti. Yani karşı dik kenarı olan H C uzunluğunun hipotenüs uzunluğu olan A C uzunluğuna oranı neymiş arkadaşlar? üç bölü beşmiş. Nereden geldi? Sinüs alfadan geldi. O halde H C dediğimiz bu uzunluk üç K birim ise A C dediğimiz uzunluk da beş K birim olacaktır. Peki şimdi A H uzunluğunu arkadaşlar şöyle bir X olduğunu varsayalım. Bakın burada A H C üçgeninde bir dik üçgen var. X, üç K ve beş K üçgeni. O halde bu X'in ne olduğunu biliyoruz. Tanıdık bir üçgen zaten. dört K olduğunu biliyoruz. Şimdi biz ne biliyorduk? A B kenarının uzunluğu A C kenarının uzunluğuna eşitti. A C kenarının uzunluğu zaten beş K. O halde A B de beş K olmalı. Burası da beş K olmalı. Peki A H dört K olarak bulunduysa H B'ye ne kaldı? H B'ye de bir K kaldı diyebiliriz. Ve buranın da doksan derece olduğunu biliyoruz. Bize ne sorulmuştu? Bize de kotanjant beta sorulmuştu. O halde bakın B H C dik üçgeninde beta derecelik açının Komşu dik kenar uzunluğu nedir arkadaşlar? K bölü karşı dik kenar uzunluğu nedir? O da üç K'dır. O halde K bölü üç K yani kotanjant beta bir bölü üç olarak Adana seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor diyoruz ve geçiyoruz dördüncü soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik dördüncü soruya. A B C bir ikizkenar üçgenmiş ve A C uzunluğu ile B C uzunluğunun sekiz birim olduğu söylenmiş. A B kenar uzunluğu altı birim, A H B C dik ve B A H açısının ölçüsü alfa. Buna göre sinüs alfa kaçtır diye sorulmuş. Haydi başlayalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bakın, A C kenar uzunluğu B C kenarının uzunluğuna eşitse o halde A B C üçgeninde bu kenarları gören açıların ölçüleri de birbirine eşittir diyoruz. Bu yüzden H A C açısının ölçüsü örneğin beta olsun. Bakın burası arkadaşlar alfa artı beta geldi. O halde şu A B C açısının ölçüsü de yine ne olacaktır? Yine alfa artı beta olacaktır. Peki şimdi A H B üçgenine baktığımız zaman, bakın şuradaki A H B üçgenine baktığımız zaman arkadaşlar, şurayı da bu arada silelim şöyle çok karışık durmasın. Evet. Alfa ile alfa artı beta bir de doksan toplanınca ne oluyor? yüz seksen derece oluyor. O halde alfa ile alfa artı beta'nın toplamı yani iki alfa artı beta'nın doksan dereceye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Peki. Arkadaşlar C noktasından A B doğru parçasına bir dik indirelim. İndirelim ama neden? E çünkü ikizkenar bir üçgen var karşımızda. İkizkenar üçgende tepe açısından e, bir dik indirmek birçok soruda arkadaşlar bize kolaylık sağlayacaktır. Çünkü indireceğimiz bu dik hem e, yükseklik olduğu gibi hem de kenarortay olacaktır hem de açıortay olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar şu dikmenin ayağı da örneğin E noktası olsun. A B uzunluğu altı birimse o halde A E uzunluğu da üç birimdir. E B uzunluğu da üç birimdir diyebiliriz. Şimdi devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bakın burası doksan dereceydi. Alfa artı beta ile neyi topladığımda doksana eşit oluyordu? Alfayı. Dolayısıyla arkadaşlar A C E açısının ölçüsü de yine ne olacaktır? Alfa olacaktır. Hatta açıortaylıktan burası da alfa olacaktır. Bize ne sorulmuştu? Bize de alfanın sinüs değeri sorulmuştu. Bakınız A E C üçgenine odaklandığımız zaman alfa derecelik açının gördüğü kenarın uzunluğu nedir? üç. Sinüs alfa hesaplıyoruz. Karşı dik kenar uzunluğu üç birim ve hipotenüs uzunluğu da sekiz birim. O halde sinüs alfa üç bölü sekiz olarak Ceyhan seçeneğinde karşımıza çıkıyor diyoruz ve biz de geçiyoruz beşinci soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik beşinci soruya. Şekilde A B C ve C E D birer eşkenar üçgen ve C B E üzerinde bir noktaymış arkadaşlar. B C iki birim, C E D beş birim olarak verilmiş. Peki A B C eşkenar üçgende, o halde hemen şunları ikişer olarak yazalım. A B ve A C kenarlarının uzunlukları da iki birim ve C E beş birimdi. C E D de eşkenar üçgendi. O halde yine buralarında beş birim olduğunu yazalım. Bir de açıların ölçülerini yazalım. Sonra neyi sorduğuna ben de sizle beraber bakacağım arkadaşlar. Şöyle eşkenar üçgende altmış dereceleri bir not edelim. Peki. Şimdi bir kere burası altmış derece, şurası da altmış derece, yüz yirmi oldu. O halde A C D açısının ölçüsünün de altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Peki ne soruyor? Hemen bakalım şimdi. A D C açısının ölçüsü alfa ise tanjant alfa kaçtır diye sorulmuş. Evet, tanjant alfayı istiyoruz arkadaşlar. Alfanın burada karşısındaki kenar uzunluğunu biliyoruz. Komşusundaki kenar uzunluğunu da biliyoruz. C D uzunluğunu da biliyoruz. Ve burada bir açının ölçüsünde altmış derece olduğunu biliyoruz. Bu altmış dereceyi gördüğümüz zaman ne yapabiliriz arkadaşlar? altmış derece nerede işimize yarar? Ancak bir dik üçgenin içinde olursa işimize yarar. Dolayısıyla bunu bir dik üçgenin içinde yaşatabilmek için A noktasından D C kenarına bir dikme indirdiğimizi varsayalım. Şöyle bir dikme indirelim buyurunuz. doksan derece indirdik. Burada ne oluştu bakın? doksan, altmış, otuz, otuz, altmış, doksan üçgen oluştu. Dolayısıyla doksan derecelik açı iki birimlik kenarı görüyorsa otuz derecelik açıda bir birimlik kenarı görür diyoruz ve altmış derecelik açıda kök üç birimlik kenarı görür diyoruz. Şimdi peki D C uzunluğu totalde beş birim değil miydi? beş birimdi. Şuraya bakın, biz mesela H noktası diyelim. C H uzunluğu bir birimse H D uzunluğuna kaç birim kalacaktır? dört birim kalacaktır. Bu beşi bire dört diye ayırmış olduk. Şimdi devam edelim. Tabii ki buranın da doksan derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bakın burada, burada nasıl bir üçgen var şimdi? Alfa kök üçü görüyor ve e, komşu dik kenarın uzunluğu da dört. Bize de ne sorulmuş? Bize de tanjant alfa sorulmuş. Hemen bakalım. Tanjant alfa eşittir. Alfa derecelik açının karşısındaki dik kenarın uzunluğu kök üç birim, komşusundaki dik kenarın uzunluğu dört birim. O halde tanjant alfa kök üç bölü dört olarak Ceyhan seçeneğinde karşımıza çıkıyor diyoruz ve geçiyoruz altıncı soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik altıncı soruya. A B C'de bir kareymiş ve C E B açısının ölçüsü alfaymış. A E uzunluğunun sekiz katı A C uzunluğuna eşit olarak verilmiş. Bu şartlar altında tanjant alfa kaçtır diye soruluyor. Haydi başlayalım. A E uzunluğuna biz K desek arkadaşlar A C uzunluğu sekiz K olacaktır. O halde bakın A E uzunluğuna K dedim. A E K ise A C sekiz K olacaktır. Demek ki E C uzunluğuna ne gelecektir arkadaşlar? E C uzunluğuna yedi K diyebiliriz. Peki.
Şimdi burada karşımızda bir kare var ve karenin köşegeni çizilmiş arkadaşlar. Bu köşegen aynı zamanda burada açıortay olacağı için buraların kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Doğru mu? Peki kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliğini bir hatırlayalım hemen. Kenarlar arasında nasıl bir ilişki vardı arkadaşlar? Şöyle ikizkenar dik üçgende eğer ki eşit kenarların birbirine eşit kenarların uzunlukları A birim ise hipotenüsün uzunluğuna A kök iki demiştik. Dolayısıyla burada C B A üçgenine baktığımız zaman, bakın C B A üçgenine baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? A C uzunluğunun yani hipotenüs uzunluğunun sekiz K olduğunu görüyoruz. O halde karenin bir kenar uzunluğunun dört kök iki K olduğunu söyleyebiliriz. dört kök iki K olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda, aynı zamanda bu B noktasından E C doğru parçasına bir dik indirdiğimizi varsayalım arkadaşlar ki varsaymakla da kalmayalım, indirelim. Bu dik A C doğru parçasını yani köşegeni iki eş parçaya bölecektir. Doğru mu? Bakın buralarda da yine ne oluştu zaten? kırk beş kırk beş doksan üçgenleri oluştu arkadaşlar. O halde doksan dört kök iki K'yı görüyorsa kırk beş dört K'yı görüyor dedik. Şuraya H diyelim. Yani H C arası dört K oldu. E, o halde A H arası da dört K. Yalnız A E'nin biz şuranın zaten K olduğunu biliyorduk. O halde E H arasına ne kaldı? üç K kaldı diyoruz. Süper. Bu arada tabii ki B H'ın da yine kırk beş kırk beş doksandan dört K olduğunu gördük. Tanjant alfa soruluyor bize. Şimdi alfayı içinde barındıran dik üçgene bakıyoruz. E H B dik üçgeninde alfanın karşı dikkenar uzunluğu dört K ve komşu dikkenar uzunluğu da üç K. O halde dört K bölü üç K'dan tanjant alfa değeri dört bölü üç olarak Ceyhan seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor diyoruz ve geçiyoruz yedinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik yedinci soruya. A B C dik üçgeninde C açısının ölçüsü iki alfa olarak verilmiş ve buna göre tanjant alfa neye eşittir diye soruluyor. Arkadaşlar bizim için çok önemli bir soru bu. Neden çok önemli? Çünkü aslında bu soruda yapacağımız uygulama bir soru çözüm metodu. Biz bu soru çözüm metodunu iyice sindirebilelim diye soru haline getirmişiz. Bizatihi soru haline getirmişiz. Hemen bakalım. Bakınız. C noktasından B C doğrusunu şöyle C noktasından itibaren A C doğrusunun doğru parçasının uzunluğu kadar uzatırsak, yani şurası B, bakın B birim kadar daha uzattığımızı varsayalım. B birim kadar daha uzattık. Ve bitiş noktası şurası H noktası olsun örneğin. A H'yi de birleştirelim arkadaşlar. Amacım dışarıda bir ikizkenar üçgen oluşturmak. Tabii ki A H'yi birleştirmek benim için pek de kolay olmayacak. Evet, şöyle birleştirdiğimizi varsayalım. Şu an burada ikizkenar bir üçgen oluşturduk dışarıda. Ve bu ikizkenar üçgenin arkadaşlar ikiz kenarlarını gören açıların da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. O halde C A H açısının ölçüsü x olsun. A H C açısının ölçüsü de yine x olacaktır. Ve iki iç açının ölçülerinin toplamı üçüncü açının dış açısının ölçüsüne eşittir. Dolayısıyla x ile x'in toplamı arkadaşlar burada ne eşit olacaktır? iki alfa eşit olacaktır. iki x eşittir iki alfa geldi. Ne gördük böylece? X dediğimiz şey aslında alfaya eşitmiş. O halde bu x'ler yerine biz ne yazabilirmişiz? Alfa diyebilirmişiz. İşte tam olarak yapmaya çalıştığımız şey buydu zaten. Şimdi peki devam edelim. Bize de alfanın neyi soruluyor? Tanjantı soruluyor. Bakın arkadaşlar şuradaki en büyük üçgene bakalım. En büyük üçgen ne demekse. A B H üçgene bir bakalım. Buyurun. A B H üçgeni. A B H üçgeninde tabii ki bu üçgenin bir dik üçgen olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Alfanın karşı dik kenar uzunluğu nedir? Karşı dik kenar uzunluğu C bölü. Komşu dik kenar uzunluğu nedir? B C A birimdi, C H de B birimdi. O halde A artı B birim oldu. Dolayısıyla tanjant alfa değerimiz C bölü A artı B olarak Adana seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu. Ee, bu metodu arkadaşlar birçok soruda aslında uygulayacağız. O yüzden yıldız atmayı ve ne yaptığımızı iyice sindirebilmeyi unutmayalım ve geçelim sekizinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik sekizinci soruya. Aşağıda A B C D karesi ve A merkezi çeyrek çember verilmiştir denilmiş. D C E açısının ölçüsü alfa, E A B açısının ölçüsü beta ve tanjant beta da sekiz bölü on beş olarak verilmiş. Buna göre kotanjant alfa kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar beta'nın tanjantını kullanabilmek ve alfanın kotanjantını da bulabilmek için E noktasından hem D C doğrusuna hem de A B doğrusuna dik indiriyoruz. O halde şöyle bir dik indirelim bakın. Yani D C doğrusundan A B doğrusuna kadar E noktasından geçecek şekilde bir e, dik doğru çiziyoruz. A D'ye paralel bir doğru çizdik. Peki şimdi neler biliyoruz? Beta'nın tanjantı sekiz bölü on beşti. O halde karşı dik kenarın uzunluğu sekiz K olsa komşu dik kenar uzunluğu ne olacaktır? on beş K olacaktır. Peki şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakın şuradaki dik üçgende şu nokta H noktası olsun. E, H, A dik üçgeninde sekiz, on beş ne üçgeni var? sekiz, on beş, on yedi üçgeni var. O halde sekiz K, on beş K, böylece A E uzunluğu da on yedi K olarak karşımıza çıktı. A E uzunluğu bizim için önemli bir uzunluk. Nasıl bir uzunluk? Bu aslında arkadaşlar bize verilen çeyrek çemberin yarıçapı. Bakın A E uzunluğu yarıçap. E peki bu yarıçap Aynı zamanda A D'ye de eşit değil mi? Bu da bir yarıçap. Dolayısıyla buralarda on yedi K. Doğru mu? Buralarda on yedi K. Yani A B uzunluğunun tamamı da on yedi K. E, A H uzunluğu on beş K'ydı. O halde H B uzunluğuna ne kaldı? H B uzunluğuna iki K kaldı. Ve paralellikten dolayı arkadaşlar şuraya da mesela bir nokta diyelim. Ne diyelim? F noktası olsun burası da. H B uzunluğu iki K ise F C uzunluğu da yine iki K birimdir diyoruz. Ve son olarak F H uzunluğunun, F H uzunluğunun kaç birim olduğunu biliyoruz biz. O da yine karenin bir kenar uzunluğuna eşit olduğu için on yedi K olmalı. E, H E'nin zaten sekiz K olduğunu görmüştük. O halde F E'ye dokuz K kaldı diyebiliriz. Şimdi geldik alfanın kotanjantını bulmaya. Bakın E F C dik üçgene bakalım. Alfanın komşu dik kenarın uzunluğu iki K, karşı dik kenarın uzunluğu ise dokuz K. O halde kotanjant alfa değeri iki bölü dokuz olarak Denizli seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor diyoruz ve geçiyoruz. Evet, geçemiyoruz. Bu soru arkadaşlar bu testimizin son sorusuymuş. O halde bu soruyla beraber bu testimizin de sonuna gelmiş olduk. Umuyorum faydalı olabilmişizdir. Diğer testlerde ve diğer konularda da görüşmek üzere. Hoşça kalın, acille kalın.